Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklımdaki insanla ilgili bir açılım yapacağız. Burada duyguları nelerdir? Ee, sizinle ilgili neler hissediyor? Yani gerçekten duyguları kalmış mı? Hala sizi seviyor mu? Ya da içinde neredesiniz? Duygusal konularda neler düşünüyor? Buna bakacağız burada. Tabii e, kolektif bir açılımdır bu açılımda. Burada sizinle birlikte bakalım istiyorum. Sizleri de bekletmeden hemen. Hmm. Biraz e, aklınızdaki insan enerjisi yorucu geldi açıkçası. Şimdi bakalım. Bakın burada bir duygusallıktan önce bir süre vazgeçmiş gözüküyor. E, vazgeçmek enerjisi var. Artık hani bu e, duygusal olmak istememek, çok fazla düşünmek istememek, duygularını göstermek istememek. Diyor ki ben e, sana aslında duygusallığıma dair bir vazgeçme eşiğine girdim geçmişte. E, çünkü artık e, bu duygulardan bir uzaklaşmak istedim. Artık kendimden ödün vermek istemedim. Artık olayı böyle daha bir sürece bırakmak istedim. Bir vazgeçme eşiğine girdim. Yani seni eskisi kadar e, hani sık düşünmüyorum duygusuna girmiş. Bu geçmişten ötürü özellikle bakın. Ve bir vazgeçmiş bu insan sizden. İşte sizden daha çok uzaklaşmak, tepkisini göstermemek, nerede olduğunu belli etmemek gibi bir vazgeçme düşüncesine girmiş. Bunu düşünmüş, yani zihinde düşünmüş. Tabii özellikle gündeminde de çünkü e, şu olmuş. Bakın burada e, bir beklenmedik bir şekilde bir şeyin açığa çıkması var. E, ya bu insan size yakalanmış ya da bir şeyin perdesi kalkmış diyor. Bir yani hani e, burada vazgeçme enerjisine girdiği için sizinle de ilgili bir anda beklemediği bir şey hissetmek, görmüş olabilir. Çünkü burada bir şeyi görmüş diyor geçmişte ve vazgeçme enerjisine girmiş. Çünkü kalbinde zaten bekliyormuş bu insan. Bakın olayları zamana bırakmış ve süre tanımış size içten içe ya da kendi için, duygusal konu için acele etmemek, duygusallığa çok fazla yüklenmemek, zamana bırakmak ve zamanın ne getirdiğini hissetmekle ilgili Ee, kalbinde bir acele etmemek e, duygusu var ve bir beklenti, yani bir şeylerin olabileceğini ummak, hissetmek gibi ama güncelinde e, bir şeyler beklenmedik bir şekilde açığa çıkmış diyor dediğim gibi. Bu yüzden de geçmişte e, vazgeçmiş. Yani bunu siz bilmiyor bile olabilirsiniz. Haberiniz bile olmayabilir. Çünkü e, kendi içsel dünyası olduğu için. Ve e, şu anda da e, bakın şöyle bir şey var. E, burada geçmişte sizden e, bir enerjisi uzaklaşmış ama tekrar e, başa dönmüş. Yani hala duyguları hissediyor. İçindeki o ateş tekrar yanmış. Ve e, şöyle söylüyor, yani fedakarlık yapmak, beklentiye girmek. Tekrardan sizinle alakalı duygusal beklentiye girmiş. Ödün verme konusunda çok fazla açık değil. Yani ben onun için mücadele edeyim, adım atayım değil. Ama e, hala bir beklenti var. Hala bir şeyler var. Hala bir düşünce enerjisine girmiş. Hala boş değil ve buradaki enerjisi de bunu yansıtıyor. Şu andaki zihninde. Ve güncel enerjisinde bakın şimdi bu insanın bağlılıkları olabilir. Yani belli bir insan, aile, işte maddiyat, e, psikoloji olarak iyi olmamak, sağlık sorunları, yani psikolojik sorunlar da bir nevi hani bağımlılıklar gibi e, bir bağlılık durumu var bazılarınız için. Bazılarınız içinse kendi kendine esaret var. Yani bulunduğu durumdan çıkmamak, kurtulamamak gibi ve de e, size karşı da böyle. Yani artık e, kendini geri çekmek istese de e, çekememek gibi var. Ve aranızda bir olay da olmuş olabilir kiminiz için. Yani böyle size takıntılı olan ya da ona takıntılı olan bir insan ve bir şekilde ortaya çıkması, hatta bu konuyu merak etmesi, araştırma yapması, sorması, bu ufak tefek şeyler de olabilir ama burada bir enerjisi gelmiş. Ve kalbinde bir şeyleri yavaşlamaya almış bakın. Yani çok fazla ağır gidiyorsunuz. Olduğundan da ağır gidiyorsunuz. Çok fazla gecikme var, ilerlemiyor süreç. Daha ağır gidiyor, gitmiyor. Burada da bir yavaşlanmaya almış. Yani böyle bir hızlanma süreci yok. Bu kalbinde devam etmiş. İşte beklemek enerjisinden çıkmış. Birazcık daha yavaşlamaya almış. Çünkü ödün verme konusunda çok fazla da açık değil. Ee, ve sabır ediyor zaten. Bir şeylere karşı zamanı bırakıyor. Hep bir beklenti içerisinde farkındaysanız. Yani sizin ona karşı enerjinizin akması gibi buradaki insan ve acele etmiyor, zamanı bırakmış. Yani biz zamanı bıraktığımız zaman da işte ne olacaksa olur gibi enerjisine gireriz. Böyle bir hızlandırmak, adım atmak enerjisi zaten olmayız ki bu insan da biraz öyle. Yani acele etmiyor, e, çaba göstermiyor ama sizi merak ediyor. Burada da söylüyor zaten ve burada e, sizi görmek için e, araştırmak, Ya bakın şimdi e, sizin sosyal medya hesabınız olmayabilir. Ulaşabileceği bir yer olmayabilir. Bu sizi anlamak için merak, yani acaba şu anda ne yapıyor merak etmek gibi. Hem de sizin bir söylediğiniz bir söz. O zaman ne demek istemişti bunda? Hayatında bu oluyor, acaba ne oluyor gibi bir merak etmek ve çabalamak enerjisinde e, gözüküyor. Ama burada sosyal medyanın da biraz etkisi var. Biz aktifleşmiş olabiliriz. Bir şeyler yapıyor olabiliriz. Çünkü bunu hissetmiş olabilir. Ona göre böyle gelmiş çünkü. Ve bir korkusu var. Bakın şimdi e, bir kaygılı olmak, kaybetme korkusu var. Siz bir kaybetme korkusu içerisine girmiş. Ama bakın bu insanda tekrar bir korku, bir tedirginlik var. Sizden sakladığı bir şeyler var gözüküyor. Bunların ortaya çıkmasından ve bu insanın üzerine gelmenizden korkuyor. Şu anda bir kalbinde korku var ve tehlikeli bir durum. Bir endişe içerisinde. Ama ben şunu da hissediyorum. Yani sabır ediyor, zamanı bırakıyor ama artık demiş ki ben bir e, korkuya girdim. Yani bir kaybetme korkusuna girdim. Çünkü size karşı kendisini geri çekmek istese de bir şekilde etkilendiğini, geldiğini, enerjisinin sizin üzerinizde olduğunu söylüyor. Bunun çok farkında ama kendisi de merak ediyor içten içe. Bu duyguları da yansıtmıyor. Yani sizin için de ekstra bir çabaya girmiyor. Bunun da farkında. Bu yüzden de bir korku oluşmuş bu insanın kalbinde. Gelecekte bunlar daha yükselecek. Yani bu korkuları, kaygıları daha artacak, yoğunlaşacak. Peki bir adım gibi bir şey olacak mı? Devam edelim. Duygularında değişen bir şeyler olacak mı? Evet bakın güzel. Ee, böyle bir niyeti var. Böyle bir şansınız var. Şanslı bir durum. Yani bu durumla ilgili bir umut vaat ediyor. Yani bir umut var dedi. Ee, bu gerçekleşecek. Şanslı bir döneme gireceksiniz ama bu bir dilek de olabilir. Yani e, artık niyet gibi ve gerçekleştirmek. Sistem tarafından size bu durumla ilgili olacı, olabilecek bir durumu söylüyor ve şanslı bir zamana doğru gideceksiniz. Ee, bir adım konusunda bu insandan gelebilecek. Ya direkt haber gibi vermedi. Zamanı var çünkü. Onu da söylemeliyiz. Bakın buradan e, diyor ki melekler size. Aşk çekim yasaları verdi. Yani burada size karşı özellikle size gelenler şunlar. Benzer enerjiler birbirini çeker. Hep söylüyorum. Yani hani mesela şöyle bir şey oluyor ya. O şunu yapıyor, bunu yapıyor. Evet o hatalı. Evet o suçlu. Ama bunu biz de çektik. Yani hani bizim enerjimiz o kadar yüksek olsa o insanla aynı noktaya gelemezdik. O yüzden mesela biz yükseldiğimiz zaman daha güzel ilişkiler yaşayabiliriz. Evet ama sınır koymak da ayrı bir olay. Yani mutlaka koymalısınız. Ve burada bakın Diyor ki size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. Yani bu insan zaten size ait değilse ne yaparsanız yapın, ne kadar sıkarsanız sıkın, bu insana karşı bağlılığınız ne kadar olursanız olun er ya da geç bitecektir diyor. Eee İlk andan itibaren enerji, çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyor. Bunu hissedebilirsiniz. Gerçek aşk yaşam enerjinizi arttırır. Daha çok mutlu olursunuz. Sizi değiştirir, dönüştürür. Yükselirsiniz, frekans seviyeniz değişir. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşimde aşk yaşanır, kaçış olmaz. Şimdi ben de buna inanıyorum. Özellikle ruh boyutunda olan insanlar ya da hani o aşk duygusu olduğu zaman da bir şekilde birbirinize çekiliyorsunuz ve karşı taraf gereksiz o etkileşimden çıkamıyorsunuz. Zaten birini unutmak biraz uzun bir zaman alıyor. Gerçekten sevdiğimiz bir insanı. O yüzden hemen arkanı dönme durumu kolay olmuyor ve çaresiz hissetme, inanmama, korku, aşkı e, çekmenizi zorluk yaratır. Bakın bunlar blokaj. Neye inanırsak onu çekiyoruz. Zaten biz mesela e, bu insanın gelemeyeceğine dair bir inancımız varsa bu insan çok zor gelir. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez. Çok doğru bir şey. Ben buna da çok inanıyorum. Yani e, hatalar yapılıyor dediğim gibi e, zorluklar oluyor ama buna bir nevi biz ruhen izin veriyoruz. Şimdi biz bir insana bir şey istemediğimiz zaman da onu bize zorla yaptıramaz. Üstümüze gelemez. Enerji de bu. O insana o alanı oluşturduğumuz için e, buna kendine cesaret edip de yapabiliyor. Evet bakın e, o senin ruh eşin diyor. Bu insanla ilgili aranızda ruhsal bağlantı olabilir. Ya da e, böyle hissediyor olabilirsiniz. Ruh eşi gelmiş çünkü. Evet aşkı e, bugün çağır diyor. Bununla alakalı enerjinizi yüksek tutun. Niyet edip olumlamalar, meditasyonlarla çağırabilirsiniz bu insanı. E, onu söyleyebiliriz. Evet size melekler de bunları söylemek istermiş. Açılımınız bu şekildeydi. Tabii bunlar kolektiftir. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. E, topluluk kısmında var adreslerim. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Oradan bana ulaşabiliyorsunuz. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.